Merhaba, tatilimizin son gününde artık Kavaklıdere'deyiz. Burada neler varmış? Bakırcılar Çarşısı var. Yine bir antik kent var. İsmini söyleyemediğim.
Hilaria.
Hilaria antik kenti var. Mağaralar var, yaylalar var. Hadi bakalım hep birlikte geziyoruz.
Burası Muğla'nın en küçük ilçesi bu arada. Savaştepe'ye benziyor. Kaç bin nüfuslu?
10.000 küsür.
10.000.
10.400.
Evet, Muğla'nın en küçük ilçesinde bakalım neler varmış.
11.000.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şu an Kavaklıdere'deyiz. İlk durağımızı gezmeye geldik. Bizi acayip bir sürpriz karşıladı. Şu an Gökçukur Yaylası'ndayız. Aynı zamanda burası Gökçukur piknik alanı diyebilirsiniz. Mesire alanı diyebilirsiniz. Çok güzel bir manzara var. Doğanın içinde harika bir yer. Hatta biz kahvaltı etmeye geldik buraya. Ama geldiğimizde gördüğümüz manzarayı şimdi size göstermek istiyorum. Bakın. Burası oyuncaklar. Orası piknik alanında restoran falan yenecek yermiş. Hale bakar mısınız? Şu boş alan futbol sahası. Burada birazcık yeşil ağaç kalmış ama bakın. Görüyor musunuz? Gerçekten üzücü, yanmış. Hani Muğla'da geçen yıllarda büyük bir yangın çıkmıştı ya. Harap ettiği yer işte burası. Bakın ağaçların olduğu yere. Güzelim piknik alanı ne hale gelmiş. Böyle bir şey hiç beklemiyordum. Ormanın haline bakın. Şu an burası Nisan ayı. Kar da var burada. Yayla hali. Tuvaletler bitmiş, yanmış. Piknik alanının tuvaletleri bakın. Doğa kendini ne kadar zamanda tamir eder bilemiyoruz ama bakın bu bölge. Çok üzücü. Çok üzücü. Aşağıdan su sesi geliyor. Doğanın haline bakın. Gökçukur yaylası. Burası sanırım tam sınırmış. Bakın burada bazı ağaçlar kurtulmuş. Ama alt kısım komple yanmış burası. Şu ağaçların haline bakın. Yerler, buralar. Yani kahvaltı etmeye doğanın içine gelmiştik ama gördüğümüz manzara bu. Çok da üzüldük. Yeliz çıkmak, inmek bile istemedi. Maalesef Gökçukur yaylası'daki durumumuz bu. Bakın piknik masaları falan varmış hep buralarda. Çok güzel oturacak yerler yapmışlar. Yaylada. Eminim ki çok güzeldir. Salıncaklar var. Çeşmenin haline bakın. Oyuncaklar. Ama şimdi ileride piknik masaları duruyor daha zaten. Çok güzel bir alan. Maalesef yanmış. Kavaklıdere'deki ikinci yaylamızdayız. Burası nispeten çok daha güzel az önceki yere göre. Ama maalesef sezon açılmamış herhalde ki burası da terk edilmiş bir yer gibi. Neresi burası? Yerküpe yaylası, piknik alanı ve Yerküpe mağarasının olduğu bölge. Güzel böyle oturma alanları yapmışlar. Hatta şurada ileride bir er meydanı var arkada.
Güzel oturma alanları var.
Ben şöyle biraz dolaşalım.
Güzel bir manzara var.
Ondan sonra nereye gidelim bırak.
Ama her yer kapalı. Bir yürüyüş yapacağız bakalım biz de. Kahvaltımızı ettik burada. Bir yürüyüş yapacağız.
Mağara neredeymiş?
Bilmiyorum, bakacağız. Dolaşırken görürüz herhalde.
Mağaraya giden falan yok mu?
Vallahi yok, bakıyorum. Alanı dolaşıyoruz. Mağara da varmış. Bulabilirsek gireriz. Yerküpe mesire alanı. Yaylası. Aynı zamanda yerküpe yaylası diye geçiyor burası. Güzel bir yerleşke yapmışlar buraya. Sular akıyor falan. Bakım olduğu zaman çok şık olur. Güzel olur. Bakın şu karşıdaki yeşil alan. Tribünler falan da var. Er meydanıymış orası. Yazın herhalde şenlikler falan oluyor burada. Bu güreşlerin olduğu dönemlerde falan. Muhtemelen gayet hareketli oluyordur burası. Kalan masaları var. Yine gelen istediği zaman buraya gelip pikniğini de yapabiliyor herhalde. Onur Dünya ile annesi de kahvaltısını etti. Yürüyorlar şarkı söyleye söyleye. Hava çok güzel. Biz de alanı geziyoruz. Bakın böyle yerler var işte oturmak için. Şuradan size manzara göstereyim. İşte manzaramız. Burada mağarada bilmiyorum valla. Dalında çiçekler açmış. Aman burası. Mağarayı bulamadık yalnız. Mağara neredeymiş onu bilemedim. Bu mağara ya biri de yok ki soralım. Soracak kimse de yok burada. Kapalı her yer. Kimsecikler yok. Aa Dünya gel bak burada ne var? İşte Er Meydanı ve Tarihi Çınar. Burada bakın. Bunlar hep anıt ağaçlarmış. Büyük büyük Er Meydanı'nın etrafında. Bir sürü anıt ağaç var. Hiç kimse yok ya. Koca mekanda bir kişi yok. Lan bekçi mekçi olur.
Sen ve ben.
Yok. Evet. Gidiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hadi git bir kaydıraktan kay, bekliyorum.
İkinci noktamız Yerküre yaylası ve aynı zamanda mağarasıydı. Bakın. Tabii Kavaklıdere'de çok büyük bir beklentimiz yok. Zaten gezimizin de sonu 10.000 nüfuslu bir ilçe. Burası da terk edilmiş gibi bir yer. Tabii ki mağarayı da girmeyi beklemiyoruz. Mağarada kilitli. Gördüğünüz gibi bakın. Burası mağaraya gidiyor ama kilidi var. Çok normal. Yani böyle bakımsız ya da kimsenin olmadığı bir yerde bu mağaraya da girmeyi beklememiz hayal olurdu. Dediğim gibi demek ki yazları açılıyor. Biz şimdi buradan Kavaklıdere'de birkaç noktamız daha var gezilecek. Oralara gideceğiz. En kötü bir tane antik kentimiz var. Orayı gezip dönüş yolculuğuna başlayacağız artık.
Kavaklıdere'ye geldik. Arkamızda Kamil Ağa Konağı var. Ama kapalı.
Yani Kavaklıdere'de sabahtan beri dolaşıyoruz. Bir tane yayla yanmış, diğer yayla terk edilmiş. Kamil Ağa konağına geldik, kapalı. Bakırcılar Çarşısı diye bir yer bulamadık zaten. Bilmiyorum. Şimdi bir Hylarima Antik Kenti var. Oraya gideceğiz. Orayı bulursak bir tane fotoğraf bile çektiremedik yani. Koca ilçede. Şurada ilk fotoğrafımız olacak Kamil Ağa Konağı'nda. Ondan sonra Hylarima Antik Kenti'ne gideceğiz. İnşallah orayı buluruz bakalım. Kavaklıdere'de yer bulacağız diye saçma sapan yerlere girdim. Allah'ım Kafayı yiyeceğim.
Antik kenti bulmaya çalışacağız. Aslında etrafını dolanıyoruz da.
Bir de ben varım. Ben varım.
Evet, oğlum var. Oğlum da burada bekliyor.
Bulduk. Buradan nasıl döneceğiz şimdi? Ben onu merak ediyorum.
Bakalım. İşte antik kent. Sadece tiyatro kalıntıları var. Bakacağız bakalım. Başka ne varmış?
Kaplumbağa var.
Bakayım, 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 bakayım.
Ay biz geliyoruz ya, herkes ayağa kalktı ha.
Aynen. Oğlum gitsene lan.
Nerede kaplumbağa? Ama kaplumbağa nerede?
Şurada.
Nerede?
Ne yapıyor? Bir duruyor mu orada?
Şurada şurada. Ha?
O da mı orada duruyor?
Ha.
Ben de bakayım.
Bak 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 bak.
Nerede? Evet.
Gördün mü?
Evet gidiyor.
Şuraya gireyim ben de. Antik kent gezmeyi seven bir çift olarak. Gel şöyle koyalım arabayı. Kolay gelsin. Vallahi çok dirençliyiz. Bu yoldan üşenmeden geldik bu kenti göreceğiz diye.
Vallahi o zaman saygı duyarım, sizi gezdirebilirim.
Aynen.
<laughs> Yani
Yani inanılır gibi değil ya.
bunu yaptıysanız <laughs> bir ödül hak ettiniz.
Aynen bunu ya, burayı göreceğiz diye bu arabayla geldik buraya yani.
<laughs> Bu yol daha kötüydü. Gene biraz bir şekilde düzleştirdik az buçuk yani.
Ya kent yeni
Belli zaten, belli. De ben dedim ki hani nasıl döneceğiz acaba diye düşünüyordum şu an.
Yavaş yavaş aynı şekilde yani.
Bulamasaydık.
<laughs>
Kent daha yeni kazılmaya başladı. Ondan çok
Daha biz başlıyor 1,5-2 ay oldu.
Ya bu bölgede birçok yer böyle.
Anca toparlıyoruz.
Birçok antik kenti dolaştık.
Hazırlamam. Hazırlamam. Hemen
Alacak mı?
Gel oğlum.
hazırlamam lazım. Hazırlamam ya.
Gel. Gel oğlum.
Ama baba dur, oyuncaklarımı koyuyorum.
Gel bakalım.
Ama her antik kent böyle kolay olmuyor. Bazıları böyle dağın tepesinde zorlu oluyor yani.
Burada oyuncaklarımı koyuyorum ama.
Ya evet. Gel bakalım bebeğim, gel. Gel bak sana muhteşem park.
Ay. Hoş bulduk.
Nerede?
Gel bak burada.
Gel gezeceğiz şimdi.
Gel bakalım, gel gezelim bir bakalım.
Köpek.
Evet, köpek de var.
Gel bakalım.
Size eşlik edeyim mi yoksa
Hoş bulduk.
Evet, çok iyi olur.
Kolay gelsin.
Çok iyi olur.
ben eşlik edeyim.
Tamam, sen bir kent gezdir.
Bu kadar geldik.
Evet.
Hoş bulduk.
Gelin.
Ben size eşlik edeyim.
Evet.
Gelin.
Hoş bulduk.
Merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba. Bak dünyacığım bir köpeş.
Biraz koklar, biraz koklar bir şey yapmaz ama.
Sevecek misin oğlum? Sevecek misin?
Hafiften bir koklar sonra bırakır gider. <laughs>
Bu da Stratonika'dan kalma mı? O dönemlerden.
Tabii.
Onunla alakası var mı?
Yani bunlar komşu kentler aslında. Statoniki'ye burada.
Biliyorum, gittik.
Nerede parkur?
İleride Nysa var.
Nerede parkur baba?
Tralleis'e doğru yol gidiyor. Hemen kuş uçumunda 40 kilometre ileride Afrodisyas var.
Nerede parkur baba?
Tam ortasında.
Sadece daha tiyatro herhalde.
Ya buralar hep otlu, çalı çırpıydı. Şimdi buraları temizledik. Şimdi şuradan tiyatronun sahne binasını açıyoruz. Oraya bakalım.
Hı hı.
Ondan sonra bir orman içinde şöyle bir yürüyüş yapalım şunun etrafında. İçeride tümülüs mezar var. Onu kazıyoruz. Sonra zaten benim çok büyük bir kent değil yani.
Parkur yapar.
İşte bu oğlum parkı.
Bak şimdi burası tiyatro. Bu tiyatro diğerleri gibi değil. Küçük. Burası zaten küçük bir kent.
Parkur yapayım hadi baba.
Daha böyle köşede kalmış.
Parkur yapayım.
Hoş bulduk.
Parkur yapayım hadi baba.
Kendi kendine yeten küçük bir yerel bölgede kalmış bir şey.
Baba hadi parkur yapayım.
Bu meydanınıza iki ayda mı çıktı bu ortaya?
Neresi?
Bu tiyatro kısmı.
Baba, baba, babi, babi,
Ha, bu tiyatro şu açıktı burası.
Ha, açık mıymış?
babi, babi,
Çalılarla kaplıydı komple.
Hı hı.
Burası zaten girilmiyordu içine.
babi, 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 babi,
Çalıları temizledik.
Sonra buradaki toprakları aldık.
Abi.
Üst kısımdaki de.
Bir dakika oğlum, bir dakika çalışıyorum.
Dünyacığım bir dinleyelim lütfen.
Ama zemini burada yani bu Proedria dediğimiz işte o dönemin bürokratları, yüksek mevkili insanların oturduğu şeyler.
Evet, daha şey... Hı.
Proedria bölümü yani VIP bölümü gibi. Zemin şurada zaten gözükecek hemen. Oradan itibaren var, çok iş var.
Daha bayağı bir iş var burası kazılacak.
Zaten yükseliyor buraya doğru. Şimdi sahne bloklarını aşağı çıkartıyoruz. Sahne olduğu gibi yıkım şeyi bu tarafa doğru yıkılmış.
Hı.
Nasıl oluyor? Güneybatı yönden.
Hı.
Güneybatı yönden kuzeydoğuya doğru. Zaten görüyorsunuz sütunlar aynı şekilde olduğu gibi yatmış.
Evet aynen.
Şimdi bir ön sahnemiz var şurada. Buna biz proskenyon diyoruz. Arkada da skene kısmı var. Yani sahne kısmı. Şimdi gördüğünüz şu yazıtlı kısımlar, dorik kısımlar, oraya çıkmış.
Tamam oğlum.
Dorik kısımlar bu proskenenin dediğimiz ön kısmı. Burada bir sahne var. Ondan sonra sahne kısmında yukarıda, oradan yıkılanlar da şu iyonik. Evet. Şimdi bunları açığa çıkartıyoruz. Dikili zeminlerini bulduk. Oradan doğru devam edeceğiz.
Bu Stratonika'da tiyatro kısmı yine öyle bir yıkılmış ki.
Vay be. Emeğe bak.
Ama onlar şeyden deprem fay hattı geçiyor oradan.
Basamaklar girift girift olmuş.
Fay hattından dolayı erozyon oluyor.
Depremden dolayı mı?
Hepsi olduğu gibi kayıyor orada.
Evet, ya kaymış bir karışmış. Onları nasıl birleştirecekler çok.
Ya şimdi onun bir kolay yolu var. Yapmıştır büyük ihtimalle antik dostlar. Her sıraya mesela basamağı koyarken taşçı işareti koyuyor. Mesela alfa.
Ha.
Alfaları birleştirdiği zaman oturuyor.
Evet, bakın burada var hatta yine.
Mesela diyelim ki bir üst sıraya beta koyun. Bizde de var çıkıyor aynı şekilde taşçı işaretleri.
Yarım yonda var.
Diyelim ki sütun üzerine arşitrav, arşitrav üzerine sima bloğu geliyor. Hepsine alfa.
Ay ben buraya Ocak ayında çok merak ediyorum nasıl çıkartacaksınız.
Neden erken? Bu tabelaları hemen koyuyor musunuz çalışmaya başlar başlamaz? O kırmızı tabelaları.
Tabela koymadık. Tabela koymadık. O tabelalar çok eskiden varmış. Onları henüz değiştirmedik. Onu karayollarıyla ortak değiştirmek lazım.
Siz buraya gelmeden önce bir şey belli değil burada. Tabela niye koymuyor? Var öyle diye.
Yani evet, biz geldiğimizde görmeniz lazımdı. Yani hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yok. Ama tabelayı yapıştırmışlar.
Biz nereye gittiğimizi, nasıl geldiğimizi bilmiyorduk yani.
Evet.
Gördüğünüz gibi şunları hep kesilen şeylerin hepsini biz kestik. Tamamen şuraya kadar çalıydı. Biz sur falan görmüyorduk.
Yani arabulu yöntemiyle mi yaptınız bunu?
Kestikçe çıktı. Yani biliyorduk.
Kese kese çık.
<laughs> Yani burada bir köşeyi burada bulduk.
Tahmin ediyorsunuz. Burayı
Öbür köşede bir şeyi bulduk falan.
tam burayı bir temizleyelim biz diye.
Aynen.
Kim bilir bunun altında neler var?
Tabii ki.
Oo, tabii.
Bastığımız toprağın altına.
Şimdi tiyatro, gerçi bak tiyatro genelde dışta oluyor. Bu tiyatronun aşağısına doğrudur asıl kent.
Tiyatro tam tabii tiyatro tam ortada gibi aslında şu an baktığınızda hemen hemen ortada gibi.
Ortada mı şu anda?
Aşağı doğru yamaç olarak ilerliyor. Teras teras düşünün bunları.
Hmm.
Kent böyle aşağı doğru eğimli olduğu için. Sonra böyle gezi rotası yaptık.
Zenginlerin villaları daha manzaralı yerlerdedir.
Hemen hemen öyle o taraf yamaçlara doğru böyle tepeden bakacak şekilde. Onları da görelim.
Bir daha söyle lafları.
Ben kaybolayım mı istiyorsunuz? Hiç benim elime tutma.
Seni özgür bıraktık doğada, ondan elini tutmuyoruz.
Hayır, ben kaybolacağım.
Hayır canım, kaybolur musun? Ben hep sana bakıyorum ya.
Bak giriş burasıymış.
Eller falan.
Evet, bakacağım şimdi. Evet, kent girişi.
Şunu bir verir misin anne be?
Alalım.
Şuna bir vuracağım.
Ya burada biraz özel mülkiyet sorunu
Bak.
Yani
var. Mesela şuradan itibaren özel mülkiyet.
Burada peki ne var?
Burada kaçak kazı yapmışlar.
Ha.
Defineciler.
Ha bir de onlar var değil mi?
Aynen, biz de onu hani biz kazacağız. Hazır kazmışken onlar etrafını aldık. Sonra biz açıp biz genişletelim diye düşündük ne var diye.
Ne var?
Bayağı bir oygu bir yer bulmuşlar ama ne olduğunu bilmiyoruz, anlayamadık.
Tabii işte o mezarları falan hep kazıyorlar defineciler.
Kazıyorlar.
Yılmazcan.
Size bir şey kalmıyor.
O tümülüs mesela. O tümülüsü de patlatmışlar. Ama defineciler günümüzde değil tabii. Şimdi bu dönem milattan önce 2500 sene önce olduğu için.
Tabii. Tabii. Eskiden değil, günümüzde değil.
Yani Yunan medeniyetine dediğimiz dönem, klasik dönemden başlıyor.
Dünya gidiyoruz.
Roma onu yağmalıyor.
Ya Stratonika'da 6 tane millet değil mi? Üst üste bine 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 en son Osmanlı kurmuş yani.
İşte aynen.
Hatta ben çok şaşırdım.
Yine Roma'yı Bizans yağmalıyor. Bizans Osmanlı yağmalıyor. Bütün değerli şeyler el değiştiriyor yani. Ondan defineciler çok öyle şey var. Bulduk, zengin oldular falan filan diye ama hiç temizlenmedi. O yürüdüğünüz yolların da böyle olduğunu düşünün. Buranın hiç temizliğine yetişemedik, bıraktık.
Evet.
Yani anca yetiştirebiliyoruz işleri. Öyle gözüküyor.
Ya bu kazılarda gönüllü çalışılmıyor mu? Onu biz gönüllü çalışsak ya bir ay falan.
Ya onu şeyde ben Urla'da su altında biz dalgıcız.
Gerçekten söylüyorum.
Su altında kazı yapanları bir gönüllülük esasına göre alıyorlar diye bir ara öyle bir şey vardı.
Evet, olabilir. Evet.
Hani 2 yıl sularda ne var diye.
Ben hep arkeolog olmak istemişimdir.
Ama çok ilgimizi çekiyor yani.
İçimde kaldı.
Evet. Yani şey yapıyor falan filan.
Ya o olabilir, onu gazeteden aslında yazı yazdıracağım. Ya biz gezi yazıları yazıyoruz. Rica edeceğim bir kazı çalışmasına 3 gün kamp, zaten kamp falan yapıyoruz. 3 gün eşlik edeceğim.
Yani 150-200 tane kazı var. Hani bizim belki şu an öyle bir sistemimiz yok.
Aynen öyle.
Tam düzene oturtamadık ama mesela Stratonikia'nın çok muhteşem bir kampüsü
Hı hı.
Tabii.
var ya, kalma yeri var mesela. Orada 3 gün kalıp sabah nasıl kahvaltı yapılıyor, araziye nasıl gidiliyor, arazide nasıl çalışılıyor,
Şimdi ne yapayım ben?
Aynen.
işte buluntu çıkınca ne oluyor, sonra tekrardan
Anne
Çekeceğim böyle, çekeceğim onu, yaşayacağım
aynen.
askere baksana.
birebir.
Sonra tekrar işte akşam döndüğünde nasıl bir ortam oluyor.
Bana baksana anne ne yaptı?
Çünkü akşam mesela geliniyor saat 6'da 7'de eve.
Baksana anne bana ne yaptı? Baksana anne bana.
Tabii dediğim gibi bizim burada pek öyle bir ortamımız yok.
Hı-hı.
Kazı evi
İnşallah kuracağınız siz de.
Görüyor musun anne?
kuracağız, yeni başlayacağız işte. Yeni bir yer bulduk bakalım,
Görüyor musun yaptıklarımı?
Hı.
restorası yapılacak. Kazı evine geldiğinde 5'te 6'da bütün açmaların verileri toplanıyor.
Asker gibi oldum, gördün mü? Gördün mü, asker gibi oldum. Vallahi şişi bu.
Sonra tartışılıyor ne yapıldı, ne oldu gibisinden.
Ayaklarımı çıkarayım.
İsminiz neydi sizin?
Efendim?
Sizin isminiz neydi?
Tolga.
Tolga abisi dünya kazı yapabilir mi burada?
Yapabilirsin tabii ki. <laughs>
Tamam. Mutlu olduk artık. Hadi.
Nerede kız yaptı?
Şimdi gösterecek bize.
Tamam, sen de kazı yapabilirsin.
Şimdi yapacağız oğlum. Arabanın orada
Gösterecek şimdi.
Nerede oturacağım?
kazılacak yerler varmış.
Gel bak şimdi ben sana, abi gösterecek bize.
Şimdi
Landro'da vardı. 2 tane tiyatro gördüm. Landro muydu kentin adı? Milas'ta. Neydi? Tepeye çıktığımız yer Labandro muydu?
Labranda.
Labranda.
Labranda. Labranda'da 2 tane görmüştüm tiyatroda, dedim bu kentte niye 2 tane tiyatro var?
Aynen bu Odeon gibi, böyle müzik hol gibi hem de meclis binası gibi kullanılıyor. Bu ana cadde buradan böyle devam ediyor. Bunun arka cephesine giriyor. Hemen yanındaki düzlükte Agora pazar yeri.
Yan tarafı da. Yani o ana cadde bütün temel yapılardan geçerek geliyor burada. Yine orada bir temizlik çalışması yaptık. Orada hiç gözükmüyordu çalılardan. O da özel mülkiyette kalıyor. Oraya da bakalım bir çalışma yapacağız. Ama
Evet, hylarima antik kenti daha 2 ay önce henüz kazılmaya başlamış. Sağ olsun Tolga Hoca bütün alanı bize gezdirdi. Çok sıkıntılı bir yoldan zaten geldik. Bakın şu anda da dönmeye çalışıyoruz. Bu bizim Kavaklıdere gezimizin de sonuydu. Şu anda da burada kazıda görevli arkadaşlar da bakın yol açıyorlar.
Ve en güzel yerlerinden biri.
Kavaklıdere ilçesindeyiz. Muğla'nın Kavaklıdere ilçesinde hylarima antik kentini bulduk, gezdik ve artık evimize dönme vakti.
Evet.
Henüz daha 2 aylık, belki de ilk ziyaretçileri biziz hylarima antik kentinin. Kazı Başkan Yardımcısı Tolga Hoca çok güzel bir şekilde gezdirdi.
Nereden gelmiştik baba?
Şimdi buradan geldik oğlum. Nereden gideceğim ben?
Kalp her zaman soldan atar. Buradan geldin ama mezarlık bu taraftaydı.
Buradan geldim değil mi?
Evet. Evet, şimdi artık hylarima antik kentinde gezdik. Yeni kazıma başlamış, 2 ay olmuş. 2 ayda çok güzel bir şekilde yol kat etmişler. Hepsi canla başla, özenerek, titizlikle çalışıyorlar. Değil mi Onur?
Evet.
Bir sonraki inşallah bu yöreye geldiğimizde, bu taraflara geldiğimizde gene ben uğramak istiyorum.
Ya bu bölgede çok fazla kazı çalışması yeni başlamış. Muğla Valiliği bunun için ciddi bir bütçe ayırmış. Bence de çok iyi yapmış Muğla Valiliği. Yani 3-4 yıl içinde burada çok güzel antik kentler ortaya çıkacak, inanıyorum ben. Yani 2 ayda çok enteresan şeyler çıkmış çünkü ortaya. Kazıcılar da çok heyecanla ve keyifle anlatıyorlar. Ben de 3-4 yıl sonra tekrar buraya gelip buraları gezmek isterim.
Evet. O zaman yol.
Mesela o Stotonika falan, kim bilir o sütunlar falan dikilince Euromas falan sütunlar dikilince ne biçim olur değil mi?
Evet. Tabii. Aklım burada kalacak. Kalbim Ege'de kaldı deniyor ya.
Aynen.
Aklım burada kaldı vallahi.
Artık biz
Heh.
gidiyoruz.
Bal bal bal. Kes kes kes. Bal kes bal kes.
Bal kes, bal kes, bal.
Hey.
Kavaklıdere gezimizi bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.